İnsanlardan farklı bir şey söylüyorum. Farklı bir şey söylemek adına söylemiyorum. Buna inandığım için söylüyorum.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi açısından bir fırsat doğdu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendini doğru ifade edebilmesi, gerçekten e, neyi savunduğunu anlatabilmek için çok güzel bir fırsat. Bu bir. İkincisi, bu bir yerel seçim. Yerel seçimde e, daha çok şehirler konuşulmalı.
Hı hı.
E, ki bizim adaylarımız bana göre, konuşulan adaylar için söylüyorum, hem projeleriyle hem yaptıklarıyla rakiplerinin zaten önünde başlayacak e, elimizde olan yerlerde. Şimdi ben Sayın Murat Kurum'un şeyine bakıyorum, e, vaatlerine bakıyorum. Gerçekten hani kendisini eleştirmek için söylemiyorum ama son derece içi boş vaatler, ayakları yere basmayan vaatler. Bir belediye başkanı olarak bunu söylüyorum. Özür dilerim, ben kesmedim, hiç sizi kesmedim.
Ben bir şey demedim.
Diyeceksiniz zannettim. <laughs> Ee, bir de şunu da söylüyorum bakın.
Her an kesebilir.
E, açık olarak söyleyeyim şimdi e, Mansur Bey Ankara'da rahat kazanacak. Bunu bütün anketçiler söylüyor. Zaten e, diğer e, rakibi de çok fazla bana göre iddialı cümleler kuruyor ama iddialı olduğunu düşünmüyorum. Ama belediyecilik açısından bakarsak, bunu da samimiyetle söylüyorum. Ekrem Bey mi daha çok belediyecilikte başarılı oldu, Mansur Bey mi? Ben ikisi arasında Ekrem Bey'i tercih ederim. Seçerim. Çünkü ben neler yaptıklarını biliyorum. Normal bir seçmen değilim. Bir belediye başkanı gözüyle inceliyorum. Mansur Bey'in de çok başarılı hizmetleri var ama e, Ekrem Bey belediyecilik hizmetleri konusunda aslında örnek alınması gereken belediye başkanı.
Çok enteresan bir şey söylediniz ama bu iddialı bir
Hayır,
Yani hani
cümle.
ben ben belediye başkanı olarak,
Ek- Ekrem Bey Mansur Bey'den daha başarılı bir belediye başkanı.
Evet öyle dedi.
hayır, belediye hizmetleri bakımından dedim.
Tam
Tamam işte.
Ha, algıyı yönetme.
belediye başkanı olarak.
E şey bile, Sayın Murat Kurum bile hakkını verdi. Vaatlerinin yüzde seksen yedisini Ekrem İmamoğlu yerine getirdi diyor.
Getiremedi diyor canım.
Yani getir diyor.
Ya nasıl?
Getirdi diyor.
Hatta ge- geçti Bolu'nun
Allah Allah. Ya
Yani burada videosu var.
geçti Bolu'nun pazarı da diyor.
ben Tanju Bey bitirsin mi, söz alabilir miyim?
Hayır, geçti Bolu'nun pazarı da diyor.
Tabii olur.
İmamoğlu yüzde seksen yedisini vaatlerinin yaptı diyor Murat.
Alkışlamayınca insanlar şaşırıyor. Hani Borla Bolu'yu karıştırıyor hala. Yani o önemli değil. Hani dili sürçmüştür diyelim de. Ama ben Murat Kurum'un gerçekten İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni yönetebilecek kabiliyete sahip olduğunu bir seçmen olarak artı bir belediye başkanı olarak göremiyorum. Öyle bir deneyimi yok. Ekrem Bey tabii ki çok avantajlı başlayacak. Beylikdüzü'nde bu görevi yaptı. İstanbul Büyükşehir'i başarıyla yönetti ki e, yani kendisi, kendi deyimiyle özel olarak uğraştılar diyor. E, ben şunu hiçbir yerde söylemiyorum. Mesela soruyorlar bana da, ya Tayyip Bey seninle uğraştı mı? E, çok müfettiş gönderdi. Uğraştıdan kastınız buysa ben ondan faydalandım. Ama Tayyip Bey sana paranı gönderdi mi? Göndermedi diyemem, adamın günahını alamam dedim. Göndermesi gerekeni gönderdi. Ama tüm bunlara karşın Ekrem Bey bana göre e, belki on tane metro sözü verdi, yedisini yerine getirebildi. Hedeftir bu vaatler.
ya şaşkın şaşkın izliyorum da bitirin diye bekliyoruz.
Ay niye şaşkın şaşkın izliyorsunuz?
Ben şimdi hayır kendimi balık, hani denizdeki balık gibi, hani denizin farkında olmayan balık gibi falan hissettim.
Ekrem Bey, efendim ben belediye başkanı olarak bir meslektaşımın,
Siz hani Bursa'da pardon Bolu'dan Bolu'dan bakınca böyle mi görünüyor İstanbul?
hayır, Efendim ben Bolu'dan bakmıyorum sadece. E, sayfalara, internet sayfalarına girip faaliyet raporlarına bakıyorum. Ben bir meslektaşımı...
Orada ha, bak, ya pardon şimdi şeye geçecek. Hani siz biraz sonra şunu da diyebilirsiniz. Ekrem Bey öyle bir e, algoritma yapıyor ki e, hem de soruyor e, yapay zekaya. Dolayısıyla başarı oranı da çıkıyor derseniz onu da bakın.
Hayır efendim, faaliyet raporu nedir biliyor musunuz?
Siz benimle beraber bir gün bir gün ben, ben bakın ben metrobüse biniyorum.
Faaliyet raporu nedir biliyor musunuz?
Bir dakika. Ben metrobüse biniyorum.
Evet.
Ben tramvay kullanıyorum. Metro kullanıyorum. Otobüs kullanıyorum ve yürüyorum. Beraber benimle bir gün beraber bir yürüyelim.
E nasıl oluyor da Ekrem Bey'e başarısız diyorsunuz?
Ertesi günü, ertesi günü,
Bu kadar otobüse biniyorsunuz,
Hayır hayır.
ertesi günü,
toplu taşımada biniyorsunuz.
Trafiğe girmemek için yapıyor işte demek ki.
ertesi günü size söyleyeceğim. Bak ben ertesi günü, ertesi
Efendim?
Trafiğe girmeyeyim diye trafik, yani artan trafikte.
günü sizinle beraber bu yayına bir daha katılalım. Kübra Hanım çağırsın, o zaman bir daha konuşalım.
Hayır ben İstanbul'un sorunlarının tamamı çözüldü falan demedim ki. Bolu'nun da sorunlarının tamamı çözülmedi.
Hayır öyle demedim ki ben.
Zaten ben bir şehrin sorunlarını tamamen çözdüm diyen belediye başkanına gülerim ben.
Ben öyle bir şey söylemedim. Sadece dedim ki nereden bakıyorsunuz? Nereden?
Sorun
Siz meğerse,
Hiçbir,
çözmekten ziyade sorun
siz
hiçbir belediye...
artı diyor.
meğerse Ekrem Bey, Ekrem Bey'in açtığı, açtığı sana, sanal...
Hayır faaliyet, faaliyet raporu bakın stratejik plan vardır. O hedeflerdir.
Evet. Hı.
Faaliyet raporu gerçekleşmiş olanlardır.
Öyle mi? Siz reklamlara bakarak da böyle konuşuyorsunuz.
Hayır hayır internet sitesini bütün belediyeleri, Kütahya Belediyesi'ni de inceliyorum gece.
Biliyor musunuz Kadir Topbaş'ın Kadir Topbaş sağken açtığı yeri kendisine yazıp reklam filmi çekti şu anda, biliyor musunuz?
Ya bakın bir şey söyleyeceğim.
Biraz önce döndü.
Bir, bir moderatör olarak siyasi tecrübem var.
Bakın ben bir meslektaş, ben bir meslektaşı olarak söylüyorum.
İmamoğlu'nun icraatları konusundaki tartışmalarda uzlaşıya varmak ve yayını toparlamak imkansız.
Hayır hayır ben bir,
Ya bakın şurada bir uzlaşı sağlayabiliriz.
Yok ya ben beraber bir şey söylemiyorum. Ben Tanju Bey'le beraber.
Ekrem Bey İstanbul'u biraz atlama taşı olarak görmüyor mu?
Kamerada götür gönderelim de beraber güzel haber
Yok olur.
Bak bir dakika.
olur.
Bir dakika.
onu ben
Tanju Bey.
Tanju Bey'le bir uzlaşma sağlayabiliriz burada.
şimdi hayır şeye
E,
Ya benimle yürüsün.
benzetiyorsanız,
İmamoğlu, bir dakika. İmamoğlu, Sayın İmamoğlu başından beri iki bin on dokuz seçimini aldıktan sonra İstanbul'u bir atlama taşı, bir basamak olarak görüp asıl hedefi olan Cumhurbaşkanı adaylığına yürümek istemiyor mu sizce?
hayır zamanında Sayın Erdoğan'ın İstanbul'u e, atlama taşı olarak mı gördüğünü söylüyorsunuz başbakan olmak için?
Yok, ben bunu sordum size. O ayrıca onu siz bana sorun, ben de ona şey yapayım. <laughs> Yok.
Şimdi bilmiyorum aklından ne geçiyor Ekrem Bey'in.
Bak say, za, zamanında Sayın Erdoğan İstanbul'u atlama taşı olarak görmedi.
Mesela ben Bolu'yu atlama taşı olarak görmüyorum.
Gecesini gündüzünü İstanbul'a katıp İstanbul'un devasa problemlerini çözdüğü için
Bolu'yu sevdiğim için hizmet ediyorum.
Neyi çözdü?
insanlar İstanbul'da yaptığını Türkiye'de de
Neyi mesela?
Neyi çözdü mesela?
yapar diye böyle getirdi.
Yok yok çözdüğü
Ama Sayın
Ki
şeyler vardır
İmamoğlu,
belediye başkanlığı
muhakkak.
Sayın İmamoğlu böyle bir hedefle yola çıkmadı.
elinden alındı Sayın Erdoğan'ın.
Sayın İmamoğlu İstanbul'a hiçbir şey yapmadan sadece İstanbul seçimlerini ben aldım diyerek İstanbul'u atlama taşı olarak
Bilemiyorum ki. Mehmet
Bu arada Sinan
gördü.
Bey, Mehmet Bey.
Bu yani.
hatırlatıyor. Murat Kurum diyor ki bir buçuk iki puan öndeyiz. Algı yapıyorlar, yedi sekiz puan fark var diye.
Bakın, bakın şunu söyleyeyim.
Buna da yorum alabilirim.
Ekrem Bey beni bir kenara çekip şöyle bir şey söylemedi.
Ben o konu bir siz bitirin, ben biraz
Bak Tanju aramızda kalsın ama ben İstanbul'u atlama taşı olarak görüyorum. Asıl hedefim Cumhurbaşkanlığı falan demedi.
Hayır, ben sizin görüşünüzü soruyorum ya, öyle değil mi?
Yok yok. Ha, ya Ekrem Bey'in Ekrem Bey'in Cumhurbaşkanlığı hedefi olabilir kafasında.
Hani açık sır derler yani, bu böyle bir şey yani. Ya daha dün dediler orada.
Yok ben çok merak ediyorum.
Ki Ekrem, Ekrem Bey'in de öyle bir ifadesi
Yanlış bir şey değil ki.
Hayır hayır.
yok yani.
Şimdi
Yani
Hani atlama taşı, Cumhurbaşkanı adayı olacağım
gerçekten Tanju Bey gerçekten şu mu sizin? Mesela
e benim
buradan, öyle bir ifadesi yok.
dediniz ki çok, çok özür dilerim.
de benim de aklıma düşebilir.
Özür diliyorum ya.
Yani tahminimden
Tanju Bey.
Var mı hedefiniz Tanju?
yüksek oy alırsam düşebilir.
Tanju Bey çok verdiğiniz örnekten yola çıkarak siz Ee, Ekrem Bey on tane metro hattını tamamlayacağım dedi.
Şu an düşmedi daha.
Onu tamamlayamadı ama yedisini tamamlandı diyor. Ve İnanıyor musun?
Örneğin diyorum, hedef koymuş.
sekiz kilometre şu anda
Böyle mi olmuş?
Hayır hayır, hedef koymuş.
açık olan metro
Hayır, yaptığının yedi tane hattı açtığını söylüyorsun değil mi?
altmış, altmış beş kilometre metro yaptığını açıkladı.
Bakın hedef koymuş.
Ne olmuş? Hedef koymuş da ne olmuş?
Hedef, hedef.
Mesela yüz bin konut yapacakmış, ne olmuş?
Bakın. Bakın benim gerçekleştiremediğim vaatlerim oldu.
Ya, hayır, kıymetli, kıymetli başkan.
Vaat edip fazlasını gerçekleştirdiklerim de oldu.
Kıymetli başkan. Bakın ben size bir şey söylüyorum ya. Bir şey söylüyorum.
Hı.
Sadece bir şey söylüyorum. Diyorum ki on tane metro hattı vaat etmiş, yedisini yapmış mı? Sonra yüz bin konut, yüz bin konut demiş değil mi?
Örneğin dedim ben.
yüz bin konut yapacağım demiş. Mesela elli binini yapmış mı? Soruyorum ben ya.
ama
Ya bakın ben, e, ya siz Hasan Bey çok açık tarafsınız.
Yani başarılı, yani ben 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 İstanbul'da yaşayan birisi olarak. Efendim?
Siz çok açık tarafsınız.
Yok ben bir ben sıradan sıradan bir vatandaşım.
Mesela Şaban Bey, Şaban Bey'in de bir savunduğu şeyler var ama
Bakın ben sıradan bir vatandaşım.
Ama Hasan Hasan Bey Mur,
Ben ben
hani siz
Hasan Bey Murat, Murat Sayın Murat Kurum bile kendisini sizin kadar savunamıyor gerçekten.
yürüyorum.
yani Murat Kurum, Murat Kurum beyefendi,
Ben Murat Kurum'la ilgili bir cümle söyledim mi şu anda?
Yok hayır.
ya
Murat Kurum,
Şaban Bey, siz bizi
şimdi bakın
Murat
dinlemiyor musunuz?
Murat Kurum
Kurum'la ilgili hiçbir şey söylemedim.
bize
Yok ama
Siz bizi
argümanlarla gelin.
tersten tersten
Yani İmamoğlu'nu Murat Kurum bile bu kadar eleştiremiyor deseniz olur da cümle mantıklı olur.
siz bizi dinlemiyor musunuz? Ben şuradan yola çıktım. Dedim ki ben Tanju Bey Bolu'dan bakınca İstanbul'da e, Sayın İmamoğlu'nun başarılı bir belediye başkanı olduğunu, hem de bir belediye başkanı gözüyle belediye başkanlığında başarılı olduğunu söyledi. Ben de dedim ki ben ben kendimi balık gibi hissettim.
öyle düşünüyor.
Peki.
Yani İstanbul'un farkında değil miyim?
Bu tartışmaya burada nokta koyuyorum. Çünkü uzlaşmanız imkansız.
Acaba benimle beraber siz de o suyun içerisine bir girseniz, İstanbul'a gelseniz bir gün
İmkansız.
Hayır ben Kadir Topbaş'ın, Sayın Kadir Topbaş'ın
benimle geçirir misiniz? Bir gün.
Bir gün beraber gezer misiniz?
son dönemiyle, son dönemiyle
Bir, bir gün.
Bolu'yu gezelim der şimdi.
Ekrem Bey'in ilk döneminin faaliyet raporlarını inceledim. Ve Kadir Bey'in son döneminden, en azından son döneminden daha başarılı olduğunu faaliyet raporunu inceleyerek söyleyen biriyim ben.
Yok yok.
Tamam.
Ben şöyle tabii buna İstanbul karar verir de.
Sevgili izleyiciler, ben ortayı bulayım. AK Parti Ekrem İmamoğlu'nun başarısız olduğunu iddia edecek, C H P'liler de başarılı olduğunu iddia
Yok, yok,
Peki bir şey
edecek. Bu
Hayır hayır canım öyle
gösterebilir miyim?
yok,
bir şey.
konuda bir tartışma programında
yok. AK Parti, AK Parti, hayır,
Bir şey gösterebilir miyim?
ortak yol bulmanız mümkün değil.
hayır kabul etmiyorum ya. Beni, beni AK Parti sözcüsü olarak kabul etmiyor.
Pardon, özür dilerim.
Benim, ben AK Parti
Özür dilerim. Haklı, haklısın.
Ben de C H P sözcüsü değilim efendim.
üyesi de değilim. Ben gazeteciyim.
Tamam, özür dilerim, haklısınız.
Peki bir şey
Hasan Atik, geri
Ha, ha
söyleyebilir miyim?
alıyorum e, yorumumu.
tamam.
Kübra Hanım, ben her davetinizde
Kimi gazeteciler çok başarısız olduğunu söyleyecek, kimi gazeteciler de başarılı olduğunu söyleyecek. Bu tartışmadan e, takdir kamuoyunun dışında demek dışında
Çok güzel. Tamam.
Hayır,
e, benim bir
Kübra Hanım, Kübra
objektif bir şekilde
çıkarım yok.
Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Reklam yönetmenim.
konuşmak lazım.
Bir dakika özel bir şey
Evet.
Hayır.
söyleyeceğim.
Tabii, buyurun.
Ben her davet ettiğinizde sıkırmama adına Bolu'dan kalkıp geliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hiç Bolu ile ilgili bir şey söylemiyorsunuz diyorlar. Madem belediyecilik açıldı, sadece bir tablo göstereceğim.
Oo, yok, o aday tanıtımına giriyor.
Hayır hayır, aday tanıtımı falan değil. Gerçek bir şey göstereceğim.
O yayınları özel yapıyoruz
Efendim bakın.
Önce, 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 önce,
ee, Tanju Bey.
Yerleştirme var burada.
önce ürün yerleştirme var.
Ürün yerleştirme yok.
Yok şey. Ürün, ürün
Yok ama emek ver.
Tanju Bey propagandaya
yerleştirme.
Ama emek
girdi, reklama
Hayır hayır.
vermiş, ürün
mı geçti?
Bakın bir bütçe ne kadar iyi yönetilir. İşte bir bütçeyi kırk beş milyon dolar gelirle teslim almışız.
Başka kameraya kameraya göster.
seksen iki milyon dolar borçla teslim almışız.
Buna özel yayın yapalım.
Efendim elli altı milyon dolar gelire ulaşmışız bugün kurdan.
Borç da on milyon dolara düşmüş.
Bunları Ekrem Bey'e mi gösteriyorsunuz?
Bravo. Reklam diyeceğim.
Ekrem Bey, Ekrem Ekrem Bey burayı görsün diye gösteriyor.
Hayır. E, Sayın Erdoğan, Sayın Erdoğan,
Zaten öyle yazmış. Türkiye örnek bütçe diye. Yani Ekrem Bey örnek olsun diye.
Tabii tabii.
Bolu
Öyle
hayır hayır.
reklamına girersek başım
yazmışsınız ya.
Türkiye'ye örnek olsun diye.
sıkıntıya girer.
Yani.
Ee, Tanju Bey, sizi ayrıca tek yayına bekliyoruz Bolu için.
Sayın Erdoğan'dan da ben Merkez Bankası Başkanlığı teklifi almak istemiyorum. Onu da söylüyorum.
Ee, sizi ayrıca tek yayına alalım Bolu için.
Yani ama bakın burada büyük bir ekonomik başarıdan bahsediyoruz.
Tamam. Rakip AK Parti adayıyla çıkar mısınız Bolu'da?
AK Parti'nin adayıyla çıkmam, M H P'nin adayıyla da çıkmam çünkü belediyecilik geçmişleri yok, meclis üyeliği yok.
Ortak yayın.
Ee, efendim belediyeyle iltisaklı herhangi bir görevleri olmadığı için ne tartışacağım ben?
Tamam, biz tek tek alalım adayları.
Çok güzel.